Açalım o zaman. Neyi bekliyoruz?
Açılmıyor Nazik Hanım. Sayılarla aram iyidir. Ben bile şifresini çözemedim.
Neyse ne. Şöyle bir kenara çekil bakayım. Bir de ben deneyeyim.
Hı?
Kerpeten. Yıldız tornavida. Daha büyük tornavida. Yan keski. Pense. Zekice şifrelenmiş.
O zaman kıralım.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Zarar verebiliriz arkadaşlar.
Lemur, sandığı al da gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Ada kanununa göre adada bulunan adanındır Nazik Hanım.
İyi ki hatırlattın Afili. Unutmuşum.
Peki tamam. Şimdi ne yapacağız? Hep birlikte burada sandığın başında mı bekleyeceğiz?
Bir fikrim var. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Aklına bir şifre gelen gelir dener. Sandığı ilk açan düdüğü çalarak herkese haber verir. Ne dersiniz?
O düdüğü kimse duyamaz. Bu düdüğü kullanalım.
Haklısınız Nazik Hanım. Bu kesinlikle daha iyi iş görür.
Sorunu çözdüğümüze göre artık gidebiliriz Lemur.
Sanki o çözdü.
Hı hı. Hı hı.
Hadi çocuklar, daha yapacak çok işimiz var.
Aha. Ah. Ay. Oh. Ah. Ah. Ah.
Ha.
Zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Oh, oh. Kapar turizm. Oh. Ay.
Ah. Hı? Oh. Ah.
Hı? Hı? Hı?
Ah.
Bütün gece heyecandan uyuyamadım.
Hayda! Ben de rüyamda sürekli sandığı gördüm.
Al benden de o kadar. Bütün gece uyanıp durdum. Sonra da sabaha kadar uykum gelsin diye koyunları saydım. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, dört koyun. Bütün gecem koyun saymakla geçti.
Tabii ya, ben bunu çözdüm galiba.
Nasıl buldun?
Sadece basit düşündüm Kapar.
Ha?
Hmm.
Kapar turizm.
<laughs> Görüyor musunuz? Şöhretim suyun öte yanına kadar ulaşmış. <laughs>
Merhaba. Öncelikle seni kutluyorum. Bu eğlenceli sandık oyununda belki tek başına, belki de arkadaşlarınla şifreyi bulmaya çalıştın ve bu notu okuyorsan şifreyi de çözdün demektir. Umarım eğlenmişsindir. Eğer yalnız değilsen ve arkadaşların varsa sımsıkı sarıl onlara. İşte gerçek hazine yanı başında. Hı?
Hı. Bakıyorum bunlar da 2 günde dost oldular.
Değil mi? Nazik Hanım, sanki bizim gibi yıllardır bir aradalar.
Hı hı, öyle öyle.
Hı. Hı.
Nazik Hanım bir dakika, bir dakika.
Hı?
Düdük, düdüğünüzü unuttunuz.
Hı. Hı.
Hı.
Şimdi ne yapacağız?
Sandıktan önce ne yapıyorsak onu yapacağız.
Sandık ne olacak peki?
Adada bulunan adanındır.
Ada sandığı ne yapsın ki?
Ada sandığı ne yapacağına karar verdi galiba. Artık kocaman bir meyve sandığımız var. <laughs>
<laughs>